Ford Ecosport aracımıza ön tamponuna ve arka tamponuna sesli park sensör kullandık. Aracın rengi lacivert. Biz de mavi olan renkten kullandık bu aracımızı. Arka tamponlar mat siyah olduğu için mat siyah birebir renk olarak uydu. Orijinal gibi gözüktü. Arka sensörlerimiz 4 kademe çalışır. Ön sensörler 2 kademe çalışır. Ön sensörler 1 metreden algılama yapar. Arka sensörler ise 2 metreden ilk algılamayı yapar. Ön sensörü mutlaka sıkışık trafikte, yağışlı havalarda kapatma ihtiyacı hissedeceksiniz. Onun için her araçta mutlaka bu düğmeyi koyuyoruz. Bu düğme hep açık kalsın diyoruz. Sadece ihtiyaç olduğunda kapatın. Aracı bir hareket ettireceğim. Sağ tarafı şöyle ön sağ tarafa yanaşayım. Algılama başladı. Polifonik sesli. Arka tarafın sesi farklı. Arkanın sesi, önün sesi birbirine girmiyor ve ayırt edebiliyorsunuz. 1 metreden algılıyor. 40 santimde direkt öttü. Arka taraf bu boşluğa geliyor. Ses gitti. Geriye taktığımızda kısa bir bık yapar. Sensör kendini test ettiğini ifade eder. Evet, ön arka park sensörü birbirinden bağımsız çalışır. Kalitelidir ve hızlı sensördür bunlar. İşyerimizde bu uygulamaların montajlı satışını yapıyoruz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.